Ee, iyi günler diliyorum herkese. Burası Cihadiye Köyü, Pamukova'nın bir bağlı bir köyümüz. Şu anda e, siyah üzüm, yani İlkeren üzümünü size e, tanıtabilirim. Gördüğünüz gibi bu sene çok güzel ürünler. E, köyümüzde nereden baksanız bize on yıldır Cihadiye Köyü'nde e, üzüm yetiştiriciliği yapılıyor. E, Yalova destekli. Yalova'dan e, şey alınıyor, bilgi alınarak ekiliyor daha doğrusu. Bölgemize giden üzüm çeşitlerimiz var. Alfonso denilen Amerikan karası, İlkeren, Red Globe, Yalova incisi. E, yani e, şu anda köyde beş altı çeşit, şu anda isimlerini hatırlayamıyorum ama e, çok güzel ürünler var. Çok güzel yetişiyorlar yani.
Şu ne cinsi?
Bu İlkeren.
İlkeren.
Evet.
Şu anda olmuş durumda değil mi?
Olmuş durumda. Ee, biraz daha tat alabilmesi için hani birkaç gün daha bekleyebilir.
Evet.
Yani çok e, güzel, verimli. Bakarsanız oluyor.
Bir de şey Emel Hanım, şimdi eskiden e, bağlar daha böyle şey oluyordu.
Emek istiyor.
Şu anda gördüğümüz gibi böyle e, yüksek bağlar, verimleri daha fazla e, bir hale getirildi.
Hı hı. Evet, doğrudur.
E, bununla ilgili biraz bilgi verir misiniz? Yani normalde ötekine göre verimi ne kadar?
Şimdi a, verimi ötekine göre daha iyi. Şimdi bunda hem ilaçlama, yani bakımı, tımarlaması, bakımı çok e, daha iyi oluyor. E, şey olarak e, verimi de fazla. Yani şimdi te, tesisler yeni. Mesela asma tipi e, üzümler bunlar. Ama bunun biraz daha e, geniş bir şekilde üzümü askıya alıp da altından kesilmesi, ilaçlamayı çok güzel oluyor. Yani bu şekilde. Ama diğerleri, yerlilerde ben hani pek bilmiyorum ama onlarda verim daha az. Bu türlerde daha güzel oluyor.
Evet. Mesela şuradan şöyle bakıyoruz. Evet. E, sizin köyde daha yeni ama e, sanıyorum e, epey miktarda var. Bunu yeme üzümü olarak pazarlanıyor değil mi?
Var. Sofra üzümü, evet. Sofra üzümü.
Sofra üzümü. E, şu anda e, ilk çıkan üzüm olacak.
Evet.
Yani e, fiyatı nedir?
Şu anda kesiliyor.
Kesiliyor.
Vallahi şu anda iki diyorlar. Yaka erken kesmeye başladı. Biz ovada daha işte iki gündür kesim yapanlar var.
Ama e, bir buçuk diye duydum. E, ama
Bir buçuk. Nasıl fiyatlar iyi mi? Bir buçuk iyi mi yani normal?
şu anda vallahi iyi diyelim. Kurtarır mı kendini? İlaçlar çok pahalı.
Evet.
Yani mücadele çok pahalı. Gübresinden tutun, ilaçlaması, inanır mısınız on iki günde, on günde ilaçlama yapıyoruz. Ha niye? Zararlılara karşı. Hani e, üzümün insanlara zarar verecek bir şey yok. Sadece dıştan mücadele. Tabandan besliyoruz. Ee, yani ürünü sağlam alabilmemiz için muhakkak bir çocuğa nasıl bakılıyorsa bunlara da o şekilde bakıyoruz. Yani verimi artırabilmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet. Bu e, nereye gidiyor? E, üzüm.
Ha, nereye gidiyor? Mesela şu anda Zonguldak'a gidiyor. Ankara'ya gidiyor, İstanbul'a gidiyor. Ee, yani bu ilk çıktığı için bu senede mesela Ege bölgesinde yağışların tolu şeklinde olduğunda Manisa tarafı diyelim mesela. O tarafta üzüm yok. Yani Eskişehir tarafında yine aynı şekilde çok eksik. Yani bu üzüm o taraflarda eksik olduğu zaman e, buradaki üzüm fiyatlarını etkiliyor.
Bir de bu sene erken oldu galiba, değil mi?
Erken oldu, evet.
Yani normalde ya <laughs> evet.
Yaz erken geldi. Yaz erken gelince evet bütün ürünler, sadece üzüm değil ama bütün ürünler de erken oldu. Yani ben mesela ne karpuz evet erken çıktı bizim bölgede yani. Domates yine aynı şekilde. E, elma ya elma elma yani elma toplanıyor şu anda.
Evet.
Elmalar bile erken oldular.
Evet.
Eriklerimizi biz zaten eriği daha yiyemeden o bile bitti.
Evet.
Yani çok çeşit ve şu anda bak bizim bölgede e, erik çeşidi de yapılıyor. Erik, erik de diktiler. Şeftalimiz var mesela. Ayvamız yine aynı şekilde e, yirmi beş otuz yıldır mesela ayvacılık yapılıyor bizim bölgede.
Evet.
Şeftali de aynı şekilde. E, şeftalinin de çeşitleri var. Elmanın çeşitleri var. E, armut. Yani size e, önceden Pamukova denince Pamukova kavunu gelirdi ve Cihadiye köyü gelirdi. Ova'nın, ova köyler gelirdi. Şu anda e, kavun da ekiliyor ama eski şey yok. E, verim yok. Ama artık e, Cihadiye köyü meyveye döndü.
Meyve
Soğan desen mesela soğan ekiyorduk.
soğan çok ekiliyordu.
Soğancılık yapılıyordu ama yapılıyor.
Şu anda soğan ekiliyor mu?
İsteyen mesela ben Kendime bir e, yarım dönüm bir yere yaptım. Olmuyor mu? Evet oluyor. Neden? Dış pazarımız yok. Soğan mesela tonajlı bir ürün.
Evet.
Üzüm çabuk tüketilen. Ama soğan dayanıklı bir şey ürün. Dış pazar olmadığı için onu maalesef yani artık çiftçiyi kurtarmadığı için yapamıyor. Ki elinde kalıyor. Pazar yok.
Evet.
Pazar olmadığı için her şeyde şu anda bile yani şu üzümün pazarlamasında bile biz ova köyleri olarak zorlanıyoruz. Kimse görmüyor.
Bu pazarlamayı nasıl yapıyor? Yani dışarıdan alıcılar mı geliyor?
Vallahi dışarıdan tüccar geliyor. Tüccar geldiği için işte e, bilmiyoruz da adama güvenilebilir miyiz? Ne kadar sağlam bir insan. Mesela çoğu köylünün, çiftçinin parası kaldı.
Evet. O çok şey oluyor ya.
Evet.
Her sene yani bu Pamukova'da e, o şekilde e, çiftçi e, şeyini alamıyor.
Mağdur ediliyor. Mağdur oluyor yani.
Mağdur ediliyor. Çeki olmuyor.
No, doğrudur.
İflas ettiği e, şeyler oluyor.
E şu anda bir de mesela çek yasasından dolayı e, herkes istediği gibi atını oynatıyor yani.
Evet.
İnsanlar ma- şey gibi bakın e, bu geçtiğimiz kışı mesela ayva verildi. Ya ben hadi Allah'ın sevgili kuluymuşumdu. Ben de verecektim o şahsa. E, neyse herhalde ya bana bize acıdı iki tane bayan kendi işlerini kendileri görüyor diyerekten. Bizden almadı. Ama o taraftaki insanları mağdur etti. Yazık günah değil mi? Trilyonlar mesela vurmuş gitmiş. Bu tür tüccarları zaten işte bankalar çek verdiği için çiftçi de mağdur oluyor. Alnının terinden yani çalışan bir insanın helalından, şunda her bir şeyinde yaprağın bir ucunda bile bütün hep elimizin izi var yani.
Evet.